Ya bu aslında biyolojik bir savaş. Bunu eminim duymuşsunuzdur. Aslında yeraltı kaynakları azaldığı için dünya nüfusunu azaltmak için başta yaşlılardan başlayarak onları efendim öldürmek için üretilmiş bir mikrop. Bunu da eminim duymuşsunuzdur. Başka ne diyorlar? İşte bunlar ülkeler arasındaki savaş, bunda da biz mağdur oluyoruz. Dolayısıyla vallahi diyor, billahi diyor, bu yalan diyen filan bir sürü şey görmüşsünüzdür eminim. Bir toplum bilimleri kurulu üyesi Profesör Doktor Veysel BOZKURT. Veysel Hoca bu konuda gerçekten çok güzel araştırmalar yapıyor. Bu ikinci araştırması. Bununla ilgili yani bu komplo teorileriyle ilgili bir araştırma yapıyor. Bir rapor hazırlıyor. Kötü olan ve hepimizi endişeye sevk edecek olan şey şu. Başladığımız yerden, yani Nisan, Mart Nisan olarak başlatırsak bunu, geldiğimiz noktada bu komplo teorilerine inananların sayısı gittikçe artıyor. Mesela komplo olduğunu düşünenler %34'ten Mart Nisan aylarında %34'teymiş. Şimdilerde bu rakam %56. Yani bu bir komplo yok aslında böyle bir şey diyen. Yani vallahi yok billahi yok diyenler. Kim çıkardı bunu peki? Ya da bu bir yerden üretildi ve dünyaya mı salındı diye soruyor hoca. Evet, laboratuvarda üretildi bu diyenler de %40'la başlamışlar bu oran. Şimdilerde %66. Yani yarıdan fazla bir kitle ülkemizde bunun tamamen laboratuvarda üretilip bizi öldürmek için ortaya atılmış bir teoriye inanıyorlar. Kimler inanıyor peki buna? Geliri düşük olanlar, ev kadınları, esnaf ve işçiler. Hocanın araştırmasında ortaya çıkan tablo bu. Hal böyle olunca da, yani bu kitle inanmayınca, bu %66'lık, %56'lık kitle inanmayınca da kurallara daha az uyuyor bu insanlar. Ve uydukları için, daha doğrusu uymadıkları için de koronavirüs belası, musibeti gittikçe artıyor. Bu hocanın araştırması arkadaşlarımız Fatma Nur Boylu'yla Hakan Öztürk'ün de özel haberi sahiden izlemenizi tavsiye ederim. Çok ilginç detaylar var bu haberde.
Laboratuvarda üretildiğini düşünüyor musunuz?
Evet, evet.
Laboratuvar ortamında üretip de virüs salmış olabilirler insanlar azalsın diye.
Siz ne düşünüyorsunuz?
Herkes bir şey söylüyor. Vallahi ne olduğu belli değil.
Koronavirüs sosyal hayata da bulaştı. Sohbetler hep koronavirüsle ilgili. Konu salgın olunca da her kafadan bir ses çıkıyor.
Dünya ülkeler savaşı.
Bilerek yapılmış bu. Bilerek dünyaya sürülmüş bir şey.
Laboratuvardan değil herhalde, dışarıdan geldiği kesin.
Son dönemde böyle cümleleri daha sık duyuyor olabilirsiniz. Çünkü aylar geçtikçe virüsün komplo teorisi olduğuna inananlar ya da laboratuvar ortamında oluşturulduğunu düşünenlerin sayısı oldukça arttı.
Toplum Bilimleri Kurulu üyesi Profesör Doktor Veysel BOZKURT, koronavirüs, komplo teorilerin ve güven başlıklı toplumsal bir araştırma hazırladı. O rapora göre öne çıkan çarpıcı bir başlık var. Komplo düşünceleri salgınla mücadeleyi engelliyor ve kurallara daha az uyulmasına neden oluyor. O düşüncelere inananların sayısı da her geçen gün artıyor. Nisan ayında koronavirüsün büyük güçlerin komplosu olduğuna inananların oranı %34 iken bu oran Eylül ayında %43, Kasım ayında ise %56'lara çıktı. Koronavirüsün laboratuvarda üretildiğine inananların sayısı da dikkat çekici. Nisan ayında %40'lardaki oran Eylül'de %52'ye, Kasım'da %66'lara yükseldi.
Daha önceden olan SARS virüsünün mutasyona uğramış hali olduğunu düşünüyorum.
Ben laboratuvarda olduğuna inanmıyorum.
Araştırma sonuçlarına göre komplo teorilerine en çok inananlar düşük gelirliler, ev kadınları, esnaf ve işçiler. Sebep olarak da toplumu birbirine bağlayan güven duygusunun düşük olması gösteriliyor. Araştırmaya göre kontrol duygusunu kaybetmiş, uyku kalitesi bozuk, sürekli virüs kapma ve ölüm korkusu olan, yalnız, yorgun ve değersiz hissedenlerin komplo teorilerine inanma ihtimali artıyor.
Uykunuzun daha düzensiz olduğunu hissediyor musunuz?
Evet, öfke var.
Virüs kapma korkunuz var mı?
Var tabii ki, olmaz mı?
Uyku düzeniniz bozuluyor mu?
Bozuluyor.
Peki virüs kapma korkusu yaşıyor musunuz?
Ben kaptığımı düşünüyorum.
Daha öfkeli ve daha yalnız hissediyor musunuz?
Bazen çok nadiren.
Dolayısıyla bu kitle, yani bu %66'lık ve %56'lık kitle uymayınca, inanmayınca daha doğrusu, tedbirlere de uymayınca maskeye de işte mesafeye de onlar da zaten hak getire. Ve hal böyle olunca yani zaten olduğuna inanmadığınız bir şeyin aşısına zaten inanmazsınız. İnanmıyor bu kitle de yani hocanın yaptığı araştırmadan bir çıkarsama olarak aşı meselesinde de herhalde sayın hocamız böyle bir araştırma yapsa yine aynı kitlenin, bunu kabul etmeyen kitlenin doğal olarak aşıyı da kabul etmediği herhalde ortaya çıkar. Fakat bir kez daha söylüyorum. Bu insanlar, hocalar, doktorlar, tabipler, hekimler hiçbirimizin alanı değil. Onlar biliyorlar. Yani bu konuda fikir üretebilmek, kanaat üretebilmek mümkün değil. Çünkü bunu üretecek bir bilgimiz yok. Ama onların var ve onlar diyor ki böyle bir şey var. Ya bu daha nasıl anlatılır bilmiyorum. Ve aşı olun. Yani buna inanmayarak bir yere varamazsınız. Varamıyorsunuz. İşte verdiğim örnek, kardeşini kaybediyor, yine inanmıyor. Veya mesela maske takmakta direnen bir sosyolojiden bahsediyoruz hep. Ayarlarımızı bozdu kısacası bu Covid-19.